Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Clash of Clans'ta her şey bir seviye olan köyümün partisini çekeceğiz. Aslında benim şu anda çok sinirliyim. Şu anda benim bu oyuna girip Rainbow Friends'in chapter ikisini çekmem gerekiyordu. Gerekiyordu. Hayır, iptal. Evet, şimdi ne yapıyorduk biz? Şunları yapıyorduk değil mi? İksir toplayıcı giz basmam. Hayatta basmam. Ordu kampını yükseltmiyor gerçekten. Ben ordu kampını hayatta yükseltmem. Kışlayı yükseltmem. Altın madenini yükseltmem. Altın deposunu yükseltmem. Okçu kulesi yükseltmem. 2x top. Ya oğlum bu ne la? Yükselt gitsin şunu işte ya. Her şeyi de yükseltme midir be? Aynen, her şey yükselt diyor. Bu yüzden benim basmam lazım da. Şu anda 4000 altın nasıl yapabilirim? Barbarlarda olma aynen. Bu arada bu çok zor olacak çünkü benim böyle 20 barbar ne yapabilirim en fazla? Gerçekten böyle az az barbar bir seviye ne yapabilirim ki en fazla? Altınları toplasam yeter. Hadi az kaldı. Az kaldı. Hayır hayır, altın bitti. Adamın altını bitti ya. Allah yo var aslında. Hatta aslında altını. Var altın aslında da. Top alın, top alın, top alın, top alın. Top alın. Oyundan çıkıyorum. Tekrar giriyorum. Arkadaşlar yalnız bunu Clash Tower'dan öğrendim. Yani yendik mi yenildik mi? Yendik mi yenildik mi? Kaç yıldız aldık? 2 yıldız. Çok iyi. Bakın bütün paralar da burada. Ya hızlı eğitim yapılmıyor. Yapılmıyor işte. Yenilmişiz.
Hayır. No, no. Şimdi o zaman ben bir tane de daha şey yapayım beklemek yerine. Şunlardan biraz daha doldurayım böyle. Şunları da koyayım ki şey olsun. Onlar piştikten sonra hemen. Piştik ne ya? Oğlum pişmek ne? Pişmek nasıl bir... Kaya için 20.000. Oha. Oha. Aslında 20 bine hiç oha demezdim, 20 bine. Ve bu da para mı ya? Para bile değil oğlum. Kuruşun çeyreğini, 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 çeyreği derdim. Ana hesabım olsa ama diyemiyorum işte. Ana hesabım değil. Ana hesabım değil. Bu yüzden de diyemiyorum. Ne görevlerimiz varmış şimdi? Bizim iki elmaslık bir şeyimiz var. <laughs> O 100 elmaslık. İyi. Ya taş kutusu yok mu ya? Taş kutusu. Tamam, ödül kazanmış mıyız? Ödül kazanmamışız. <gasps> Tamam. Dolmuş mu barbarlar? Dolmuş. Gel. Tak tak. Kaç altın? Yok, bu yetmez. Binlik var mı? Binlik, binlik, binlik. Binlik, binlik, binlik. Yok, bu da olmaz. Ya bunca bu. Lan ya hadi binlik ver. Bak altınlarım bitiyor bak. Bak binlik ver bak. Bak altınlarımın azaldığını hissediyorum. <gasps> Binlik. Oo, 2000'lik. Hadi 2000 altınlık. Çok iyi. Hepsini bir alanda koyayım ki. Daha şey olsun böyle. Daha hızlı hasar verirler. Yoksa barbarlar <coughs> diye hasar veriyorlar. Hadi 4000'de 4000. Dur hatta dur be çıkıp bir tekrar gireyim. Ne olacak? Çık tekrar gir, çıkıp tekrar gir, tekrar gir gir gir. Gir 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 gir. Hızlı gir hızlı. Ha tamam gir. Ne kazanmış mıyız? Almış mıyız? Lan o bize bir çekil lan. <laughs> Sıfır kupa mı? <coughs> Sıfır kupa ne? Nasıl? Belediye binasını basıyorum. Bastım. Ana belediye binası. Oh. Arka planı nasıl değiştireceğim? Böyle Bayda değiştirmez. <laughs> Neyse hadi. Şimdi ana hesabı gitmek istiyorum. Google Play bağlı değil. Google Play. Google Play. Ha neyse ya. Hadi diğerleri dolmuş mu aynen. Gel eğit şunları da. Eğit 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 eğitil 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 eğitil. Ha. Ha. Tamam. Tamam. Eğitiliyor. Tamam eğitiliyor. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mük. Tamam, şimdi bizim bütün altınlarımız gitti. Bütün altınlarımız. Büyük ihtimalle her şey altınla satın alınıyor. Nım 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 nım. Yani ne var la burada? Abi bu üçünü mü alacağım ya? Bu üçünü mü alacağım? Bu zaten 10 seviye belediyede açılıyor. Bundan koyamıyorum. Bunu da koyamıyorum yani. Sen ne kadar... Yani ne üç şey var? Heh. Ha burada ne üç şey var ya? Bana yalan söyleyemezsiniz. Yalancı. Ya bu neymiş? Ya Clash şeyi yok mu ya? Clash şeyi yok. Clash şeyi. Bakalım burada. Şu anda istesem bundan 2 milyar tane alıp 2 milyar daha 2 milyardan fazla altın olabilirdi. <laughs> Tamam şimdi. Doğdum barbarlar. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum yani. Şu anda tek yapmam gereken şey belediye yükseltmek. Yani ya belediye de 2 saate dolar ki. Neyse. O dolana kadar biz de ana hesapta bir tane savaş edelim hadi. O dolana kadar biz de bir tane ana hesap savaşı yapalım hadi. Lan. Ya iksir alamıyorum ben. Ben iksir alamıyor muyum? İksir şey, inşaat hızlandırıcı alamıyor muyum? İnşaat hızlandırıcı alamıyor muyum? Neyse ya. Hadi. Ana hesapta bir tür şey yapacağım. Evet. Geçiş. Yapıyorum. Yaptım. Hadi. Giriyor. Girdi. Lan. Merhaba, buranın şefi sen olmalısın. Evet benim. Bir süper.
Dur. Bakın arkadaşlar, büyücü diyor ki bizim süper kristallerimizi mi kastediyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu büyücülere çok kızgınım. Bu büyücü kristallerden yüzünden bekleyin. Sizi kibirli büyücüler falan diyor. Savaş olacak herhalde. Bunun üzerine tıklamak istemiyorum. Çünkü büyücüler bana çok kızabilir. Neyse hadi tıkla. Ben niye hepsini doldurdum? <laughs> Neyse hadi sizin için bir tane savaş atayım işte ya. Lan. Yine hemen şöyle. La dur la, dolu mu? Aynen. Aha. Şeyde dolu değil mi? Aynen, onlar da dolu. Tamamdır. 1, 2, 3. Hoppa. Ulan arkadaşlar bu arada sizin için oynuyorum. La gerçi ben en kolay köyü bulup saldıracağım. Bunlar çok zor. Bu çok çok zor. Neyse gelsin hemen. Aklından bile geçirme. Buna saldırırsam pertim çıkar. Tamam, çok kötü bir köy. Barbar kralı ondan alacaksa bu köy çok kötü bir köy demektir. Tamamdır. Şimdi bak. Devleri şu şekilde salıyorsunuz, tamam mı? Tak tak. Tak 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 tak. Buna. Barbar kral. Özelliği bas. Okçuları şöyle şöyle salıyorsunuz. Şöyle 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 şöyle. Birazcık barbar sanın. Evet, barbar sanın, böyle şeyler alın böyle. Voo! Diye gönderin. Tamam mı? Yıldırımların voo! Diye gönderin. Bunları hepsini kullanmam bile gerek kalmayacak ki belki. Neyse ama kullanayım ya. Ne olur ne olmaz. Zaten rahat aldık ki. Okçu barbar dev okçu barbar barbar kral dev. Taktiği çok işe yarıyor. La hadi okçular ya. <laughs> Evet, senin için bekleyeceğim bunu. Belediye gitti. Şey gitti. Barbar kırmaya çalışıyor. Çok güçlü bir şekilde. 8 seviye, 18 seviye. Hayır, yaylı tuzağa takıldılar birçok okçu. Tamam, sizin için bu zaferi kazandım. Evet. Tamam, çekil. Nerede benim klan kalem? Topladı. Evet, topladı. Dur şimdi. Şimdi. Hani sen geç. Heh. Giriş yapılıyor. Yan. Zortingen. <laughs> Zort. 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 99 mu?
Evet, 9. Zort. Evet arkadaşlar. Ben neyse Supercell ID'ye giriş yapmadan oynadım. Giriş yaparak oyna dersem ana hesabıma bağlanıyor. Giriş yapmadan oyna dedim. Çok kötü bir şey oldu. Hesabım silindi. Evet arkadaşlar, bu hesapta burada bu seride burada bitmiştir. Zortingen, Portingen, Zortingen, Zotoringen, Potoringen olduk. <laughs> Bu videonun da burada sonuna bu güzel birlikte. Ya iyi, bu videonun da burada sonuna like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Vay vay.